Deprem gibi afet sonrasında insanlar fiziksel ve psikolojik travma yaşayabilirler. Genel olarak psikolojik travma nedir dediğimizde de korkutucu ya da zarar verici olaylar karşısında insanların gösterdikleri tepkileri tanımlamak için kullanılır psikolojik travma. Travmatik olay kişinin kendi başına gelebilir, kişi bir başkasının yaşadıklarına şahit olabilir ya da bir başkasının yaşadıklarını duymuş olabilir. Bu üç durumda da kişilerin derinden etkilenmesi ve psikolojik travma yaşaması normaldir. Psikolojik travma tepkileri yaşanan deprem afetinin hemen ardından ortaya çıkabileceği gibi gecikmeli olarak sonraki zamanlarda da ortaya çıkabilir. Psikolojik travmanın duygusal ve diğer tepkileri, bunların şiddeti ve yoğunluğu kişiden kişiye değişiklik de gösterebiliyor. 20 Şubat Pazartesi günü okullarımız açılacak. Öğretmenlerimiz bu yaşamış olduğumuz olayların çocuklar üzerindeki etkilerini nasıl gözlemleyebilirler? Okulda çocuklarda çeşitli problemler yaşanabilir. Dikkatini toplamada güçlük çekme, aşırı hareketlilik yaşama ve benzeri gibi. Çocuklar arkadaşlarından ve aktivitelerden uzaklaşabilirler. İçlerine kapanabilirler. Birden karakterlerinde U dönüşü yaşayabilirler. Çocuklar kendilerini huzursuz, sinirli, korkmuş, tedirgin hissedebilirler ya da vurdum duymaz tamamen salmış tavırlar gösterebilirler. Korku ve öfke duygularıyla birlikte sosyal ilişkilerde kavgalar yaşama ya da yaşanan olayı ya da olayları yok sayma gibi davranışlar sergileyebilirler. Fizyolojik olarak karın ağrısı, baş ağrısı, mide bulantısı gibi şikayetlerde bulunabilirler. Yine devam edecek olursak uyku ve yemek düzeninde değişiklikler yaşayabilirler. Uykuya dalmada güçlük, iştahsızlık, daha fazla yeme isteği, kabuslar görme, halüsinasyonlar görme ve benzeri durumlar yaşayabilirler. Peki öğretmenlerimiz depremden az etkilenen bölgemizdeki öğrencilere nasıl yaklaşabilir? İlk önce öğrencilere deprem ve afetler hakkında bilgiler verebilirler. Bu olayların insanlar üzerindeki etkileri neler? Yaşanan olası etkiler, korku, kaygı, bir yakınının kaybı vesaire. Bilgi verdikten sonra bu tarz konular konuşulabilir. Sonrasında öğrencilerin konuyla ilgili soru sormalarına izin verilebilir ve onları yargılamadan, sözleri kesilmeden görüşlerine saygı gösterilerek çocuklar dinlenmeli. Yine çocukların soruları yaş ve gelişim seviyelerine uygun bir şekilde cevaplanmalı. Öğretmenler öğrencilerini gözlemlemeli. Yani bunun neticesinde dikkat eksikliği, huzursuzluk, çeşitli korku, kaygılar, iştah bozukluğu, içe kapanma, grupla birlikte hareket etmeme gibi travmatize olduğunu düşündüğü öğrencileri okul rehberlik servisine veya bölge rehberlik ve araştırma merkezine yönlendirebilir. Her okulumuzda rehberlik servisi yok. O yüzden rehber öğretmen olmayan okullarda vakalar direkt bize yönlendirilebilir. Sınıfında depremden doğrudan etkilenmiş, deprem bölgesinde yakınını kaybetmiş Ya da depremi yaşayıp buraya nakil gelmiş çocuklar. Bu öğrencilerle iletişim kurarken cana geleceğine mala gelsin. Daha kötüsü de olabilirdi. Ölenle ölünmüyor. Kader bu. Kabul etmelisin gibi olumsuz mesajlar içeren cümleler kullanılmamalı. Çocuğa hissettiklerinin anlaşılır olduğu, verdiği tepkilerin şiddetinin zaman içinde azalacağı ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı ama daha iyiye doğru gideceği bilgileri verilebilir. Bu doğrultuda çocukların takibinin yapılabilmesi için okul rehberlik servisi ve yine rehberlik servisi olmayan okullarda bölge rehberlik araştırma merkezleri ile işbirliği yapılmalı. Yine öğretmenler velileriyle işbirliği yapabilir. Çocukların enkaz ve kurtarma görüntülerini mümkün olduğunca izlememeleri sağlanabilir. Yine veliler çocuklarının ev ortamında davranış değişikliklerini okula bildirebilir ve bu doğrultuda işbirliği yapıldığı takdirde öğrenciler üzerindeki bu olumlu davranış değişikliklerini daha kolay bir şekilde gerçekleştirebileceğimiz aşikar. Bizler Rehberlik Araştırma Merkezi olarak yaşanan süreç ve sonrasına hazırlıklarımızı yaptık. Planladığımız doğrultuda çalışmaları gerçekleştireceğiz.